Talk. I ain't playing anymore. You heard me when I said before. You better put it down, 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 down. Let me say, you the one I like, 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 like. Come put your body on, right, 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 right. Keep it up all night, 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 night. Don't let me down, down, down.
Ay çok güzelmiş. Ne oldu kızım? Neye bakıyorsun? Anne bir şeye bakmıyorum. Emin misin? E ben şöyle bir bakayım. Ne yapıyorsun? Anne ya şeye bakıyorum işte. Ha kızım o labubu mu? Evet anne. Ne oldu? Kızım onlar trend oldu. Sen onlardan mı istiyorsun? Yok ya isteme değil de çok güzel diyorum sadece. Hmm. Tamam. Neyse ben odama gideceğim. Tamam. Ya da anne bahçeye çıkabilir miyim ben? Oyun oynayacağım. Tamam. Ya da balkona. Kızım bir sürü seçenek verdin. Hangisini oynayacaksan oyna. Tamam anne. Şurada oynayacağım. Burada oynayacağım. Yubi! Çok eğlenceli. Salyangozum çok güzel. O kızımın baktığı şey lavabuysa belki ona e, sürpriz yapabilirim al, almak için. Belki olabilir. Bir bakayım da. Şunu bırakayım. Hmm. Tamam. İki tane alayım o zaman. Ama iki tanesi de oho bin lira ya. Neyse. Alacağım kızımı sırf mutlu etmek için. Alayım. Kredi kartını da getirdim. Çekeyim. Tamam aldım. Kızım çok sevinecek. Ama üç beş güne gelecekmiş. Neyse bekleriz.
Ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong. Ay, ay zil mi çalıyor be? Ben dalmışım valla. Şurayı kapatayım. Bari gideyim herhalde. Kargo geldi. Gideyim bakayım bir. Ay kapı çaldı ya. Kızım dur sen gitme. Niye anne? Yabancıdır. Değil mi? Yabancıdır. Ben sana de, ne dedim? Ee, kapıyı açmak zorunda değilsin. Ya yabancıysa? Doğru anne. Çok özür dilerim. Tamam, bir daha böyle hatalara düşme. Tamam anneciğim. Ben alıp geliyorum. Ne aldın? Yok ya. Ay dilim dolandı. Yok şey e, adam bakacağım. Adam mı kız mı her neyse. Tamam. Gideyim. Kesin kargo geldi. Aa, yarım saattir zile basıyorum. Niye açmıyorsunuz? Gelmiyorsunuz pardon. Ya uykum vardı, uyuyordum. İyi. Şu, şunu imzalayın, sonra da kargoyu alabilirsiniz. İmzaladım. Verebilirsiniz. Teşekkürler. Bir şey değil. Var ya, ay kızım çok sevinecek. Kızım çok sevinecek ya. Ay şöyle bir gülüş tarzımı değiştireyim. Ona bir şaka yapacağım. O, o ne hediyesi anne? Yok kızım bir şey e, benim neyse neyse ya artık hediyeyi açıklıyorum. Benim mi o hediyeler? Onlar ne hediyesi? Merak ettim anneciğim. Kızım hazır mısın? İki tane aldım sana. Ne anne? Al aç. Anne, sen ciddi misin? Gerçekten sen ciddi misin? Ne olmuş kızım? Bana labubu mu aldın? Evet kızım, ne oldu? Anne, seni çok seviyorum. Ben de seni kızım. Anneciğim bir, bir kere seni öpebilir miyim? Ay çok teşekkürler. Labubu çok istiyordum. Canım annem benim.
Aferin kızıma. Hadi şimdi lavabolarıyla oyna. Tamam anne. Evet arkadaşlar, böyle bir videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.